Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic Dash oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorum başka şeyle Brawl Stars'taydık. Ama şimdi Sonic Dash çekiyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu önceden oynuyordum arkadaşlar. Şimdi sizinle de oynamak istiyorum arkadaşlar. Sizin tepkilerinizi falan merak etmek istiyorum arkadaşlar. Hangisini oynayayım arkadaşlar? Yazın şu anda. Sonic mi? Tamam abi. Girdim abi. Koş. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz oyunlar ne? Yazın yorumlara. İstediğiniz oyunu söyleyin, ben de videosunu çekeyim arkadaşlar. En çok oy alan oyunu çekeceğim. Ve arkadaşlar güzelinden bir 1000 abone olalım. Daha iyi içerikler gelecek arkadaşlar. 1000 abone olalım. Çok iyi içerikler gelecek. Ne yapıyorsun la Sonic? He. Abi burada dans ediyor sanki. Disco disco. Of, güzelinden kastık puanı ha. Lan. Oğlum. Aha. Arkadaşlar adam harbi Sonic. Bir daha Sonic'e dönüştü. Adam Sonic ama ben ona gene Sonic diyorum. Arkadaşlar sence ne kadar hayatta kalabileceğim? Kaç saniye? Oğlum bunu der demez de ölmezsin ya. Bu ne lan? Aa, reklamlardan nefret ederim arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar devam edelim şuna. Arkadaşlar az önce olan olayı kafanıza takmayın ya. Hani işte arkadaşlar. Sizinle başka ne oynayabiliriz arkadaşlar? Bir düşüneyim. Şey oynayabiliriz. Şuradan arkadaşlar hemen çıkalım. Şöyle 2 dakika bekle. Tekrardan geldim arkadaşlar. En çok oyna dediğiniz şeye baktım. Solar Smash demişsiniz arkadaşlar. Onun için hemen şöyle Solar Smash'a girelim. Biliyorsunuz ki Solar Smash'ta bir tane short videom var. Şu anda unutmadıysam ekrana koymuşumdur.
O videoyu, o short videosunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada tekrardan diyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Zil tuşunu da açın ki attığım videolardan haberdar olun arkadaşlar. Şimdi ne yapalım arkadaşlar dünyaya? Fark ettiyseniz yanda 8060 milyon mu lan o? O ne oğlum? Neyse arkadaşlar. Biz şöyle güzelinden bir gülümseyen surat çizek arkadaşlar. Şu neymiş lan? Oha, oyun çöktü. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Oğlum bu ne lan? Aa, bununla ayırabiliyor mu lan dünyayı? Oğlum kılıç yaptım lan. <laughs> Kılıca benzemedim arkadaşlar. Ya oğlum dünyanın katmanına girdik. Neyse arkadaşlar, ben silahı bırakayım yoksa hiç iyi şeyler olmayacak. Ham. Oha. Bu ne ya? O ne la? Oha. Abi Türkiye nerede lan? Türkiye'yi yok etmiş olmayayım ben? İnşallah yok olmamıştır. <laughs> Neyse arkadaşlar, dünyayı bir yana bırakalım. Başka Ay'a gidelim mi arkadaşlar? Ay. Bu ne oğlum? Ay çok iyi lan. Oğlum bu ne lan? Güneşten aldığı enerjiyi kendine yansıtıyor arkadaşlar. Oradan da dünyaya. Şimdi güzelinden harbiden bir gülümseyen surat çizelim. Donuk olsun. Yes. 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 Bu ne oğlum? Hiçbir şeye benzemedi. Oldu arkadaşlar. Gülümseyen bir ay var artık gökyüzünde. Oğlum bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Oğlum. Evet, artık sakalları da var. Evladım. Evet. Oğlum bu ne oğlum? Ağız yaptım lan. Şuraya da diş yapayım arkadaşlar. Çizimde biraz iyiyim ben. Ama abi güzel oldu bence bu. Lan. Kafasına şey konduralım mı arkadaşlar? Tank. O.
Aa, bunu görmediğiniz farz edin. Aa, tamam. Peki. Şu tuş neymiş lan? Oyuna yeni başladığım için pek bir şey bilmiyorum. Bu ne? Ya bunu biliyorum. Bu neymiş? O ne lan? Oğlum bu ne? Aa, aa, <laughs> oğlum ben ne yapıyorum? Arkadaşlar iç içe 1 milyon tane doğdu lan. Evet, ayın son hali. Vay yazık. Yazık olmuş evladıma. <laughs> Oğlum ne alaka ya? Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Sizinle birlikte Sonic Dash'a girdik. Solar Smash'a girdik arkadaşlar. Sesim birazcık kötü gelebilir ama size bunu da demek istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açın ki attığım videolardan haberdar olun. O zaman bir top. Bir top, iki top, üç top, bye.